Amcalar üstüme üstüme geliyor. No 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 no. Hayır. Evet, burası Batur Gölü. Batur Gölü'nün öbür tarafına gideceğiz. O tarafta e, Trunyan e, köyü ve cesetler var. İlk önce size burayı göstermek istedim. Şurası Batur Volkanı. Volkan hala aktif ama çok az. İsterseniz buraya çıkabiliyorsunuz. Ben sordum, kişi başı yüz elli dolar dediler oraya çıkmaya ve güneşin batışı için. Böyle şeyler oluyor. Bakın şu tarafı göstereyim size. beş sene önce bu volkan püskürmüş. Buralarda yine yerleşim merkezi var. Ama şu tarafına bakarsanız bakın siyahlık var. Burada hala beş sene öncenin izlerini buradan görebiliyorsunuz. Burası hem bir balıkçı kasabası. Şu tarafta böyle balıklar yetiştiriliyor. Arzu ederseniz buradan gemiye binip, daha doğrusu bota binip buraya açılabiliyorsunuz. Mustafabey, güzel bir yer değil mi? Ya. Evet. Ama bunlar ne böyle? Ben onu bir...
Adam balık vuruyor. Zıpkınla.
Vuruyor mu? Ciddi misin?
Elinde tüfek var baksana. Öyle bakıyor sana.
Amca sen ne yapıyorsun?
Bekliyor.
Yok, bunu yakalayacağım yok. Böyle güzel şirin bir yer. Buraya kadar gelmişken yolumuzun üzeri bunu da görmek istedim. Ee, No, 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 no. Yeah, we are going to Trunyan now.
Yeah, you come with from here with the boat. Come with the boat, you know. Look around, you see the dead body, dead body, just put on the ground.
No, no.
You come to Trunyan to that village, you know. And then to the cemetery, left side.
Oh.
You come with the boat.
Uh, and how much? And uh, how much cost it?
one point three, one million three hundred.
One million three. And uh, how many?
All included.
Yeah, how many euro of, of, of dollar is this?
Euro?
Yes, euro.
How much cost one euro?
Uh, one point sixty, sixty.
one point six Between I T, I T euro.
Yes, eight euro for two person.
Yeah, one yeah. All include
All, what you mean with all include?
with donation. There we must we must pay their donation and also contribution, you know.
Ah, ah, okay.
Yeah, all include, you know.
Uh-huh. Let me talk to with those because we are going to uh, to Trunyan and we are and to cemetery and we are going to temple too.
Trunyan and then to the cemetery, cemetery, temple, temple that one.
Yes.
Then also to temple.
But but ah, orasıymış. Yeah, yes, yes. We will visit the temple too. Okay. Okay, let let me talk with uh, with our driver. Okay, thank you.
Yeah, yeah.